Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için katı yağsız, margarinsiz, tereyağsız, sıvı yağla yapabileceğiniz çok lezzetli tuzlu kurabiye tarifim var. İnanın bu favori kurabiyeniz olacak. Çünkü içerisinde tereyağı, margarin yok. Sadece sıvı yağla yapabileceğiniz hem hafif hem de çok lezzetli bir tuzlu kurabiye tarifidir. Öyleyse fazla vakit harcamadan hemen tarifime başlayalım. Öncelikle uygun bir kabımızın içerisine sıvı yağımızı ekleyelim. 1 su bardağı sıvı yağ ekledim. Sonrasında 1 su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ ekledim. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 mililitredir. Sıvı yağımızı ekledikten sonra bir adet yumurtanın sarısını kurabiye hamurumuzun içerisine ekliyoruz. Yumurtanın akını ise kurabiye hamurumuzun üzerine sürmek için ayrı bir kaba alıyoruz. 2 yemek kaşığı toz şekeri ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 1 tatlı kaşığı mahlep ekliyorum. Mahlep bulamazsanız eğer eklemeyebilirsiniz ama mahleple çok lezzetli oluyor. Eklemenizi tavsiye ederim. 2 yemek kaşığı sirke ekliyorum. Ben üzüm sirkesi kullandım. Dilerseniz elma sirkesi de ekleyebilirsiniz. Malzemelerimi karıştırdıktan sonra 4 su bardağı un ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 mililitredir. Tüm kurabiye tariflerinde olduğu gibi bu kurabiye tarifinde de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ediyorum. Ele yapışmayan kulak memesi kıvamında yumuşak bir kurabiye hamuru hazırlıyoruz. Bazen unun markasına göre ya da yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre de unun miktarı değişkenlik gösterebiliyor. Lütfen kontrollü ekleyelim. Bir paket hamur kabartma tozu ekliyorum ve elimle güzelce tüm malzemelerimi yoğuruyorum. Ben bu aşamada yaklaşık bir 3-4 dakika kadar yoğurdum. Çok güzel yoğrulan kurabiyelerin dokusu da, kıvamı da, kıyırlığı da çok daha lezzetli oluyor. O yüzden bir 3-4 dakika yoğurmanızı tavsiye ederim. Hamurumuzu yoğurduktan sonra yağlı kağıdın üzerine alalım ve tekrardan üzerine bir yağlı kağıt örtüp merdane yardımıyla açalım. Hamurumu önden bu şekilde elimle bastırıyorum, iyice yayıyorum. Yaydıktan sonra üzerine yağlı kağıdımı örtüyorum. Dilerseniz bu kurabiye hamurunu farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde kurabiye hamurunuzla şekil verebilirsiniz. Çünkü hamuru çok güzel şekil alabiliyor.
Ben dikdörtgen şeklinde kurabiye hamurumu hazırlıyorum. Çubuk şeklinde de yapabilirsiniz. Kare şeklinde veya yuvarlak şekilde de yapabilirsiniz. Lokmalık olarak da çok güzel olabilir. Kurabiye hamurumu merdane yardımıyla 1 santim kalınlığında olacak şekilde açıyorum. Çok inceltmeyelim ki çok kıtır olur. O yüzden biraz kalınca hamurunuzu açın. Açtıktan sonra yağlı kağıdı kaldıralım ve şekil vermeye başlayabilirsiniz. Dilerseniz kurabiye kalıplarıyla yapabilirsiniz ya da benim yapmış olduğum gibi bıçak yardımıyla ilk önce kurabiye hamurumuzun kenar kısımlarını keserek dikdörtgen şeklini bıçak yardımıyla verebilirsiniz. Ben bu aşamada biraz dalgınlığıma geldi. Yağlı kağıdı kaldırdıktan sonra yumurta akını hamurumun üzerine sürdüm. Tabii bu şekilde de olabilir ama normalde ben hamurumu kenar kısımlarını kestikten sonra yumurta akını o zaman sürüyorum. Sonrasında bıçakla dilimliyorum. Bu şekilde kenar kısımlarını kesmeden yumurta akını sürdüğünüz zaman kenar kısımlarında yumurta akı gelmiş oluyor. Hamurda çok farklılık göstermez ama diğer türlü daha kolay olacaktır. Sizler bu şekilde yapmayın. Hamurunuzun kenarlarını bıçak yardımıyla kestikten sonra yumurta akını sürün. Sonra bu şekilde bıçak yardımıyla şekil verin. Bu kurabiye tarifini denedikten sonra tereyağlı veya margarinli olarak yapmayacağınıza eminim. Çünkü sıvı yağla çok daha kıyır kıyır oldu. Hem ekonomik hem de çok lezzetli. Bu tarifi yapıp deneyebilirsiniz. Şimdi kurabiyelerimi dilimledikten sonra üzerine susam serpiyorum. Ben bu sefer kavrulmamış susamla yaptım. Kavrulmamış susamı serptim. Çok az da çörek otu serptim. Susam daha yoğun olacak. Çörek otunu çok az daha serpebilirsiniz. Kurabiyelerimi teker teker bir spatula yardımıyla yağlı kağıt serili fırın tepsime aralıklı bir şekilde diziyorum. Toplamda bu malzeme ölçülerinden 52 adet tuzlu kurabiye elde ettim. Eğer daha fazla yapmak isterseniz özel günleriniz için malzeme ölçülerini yarı olarak arttırarak daha daha fazla kurabiyeler elde edebilirsiniz. Veya daha az yapmak istiyorsanız malzeme ölçülerini yarı olarak azaltarak da bu tarifimi deneyebilirsiniz. Kurabiyelerim hazır. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırın ayarımızda kurabiyelerimizin altı ve üstü güzelce kavrulana kadar pişirelim. Ben kavrulmuş bir şekilde tuzlu kurabiyeyi seviyorum. O yüzden fırınında biraz daha fazla tuttum. Yaklaşık 15 dakika kadar fırınınızda tutabilirsiniz ama lütfen kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim.
Kurabiyelerinizin üzeri bu şekilde kızardıktan sonra fırından alabilirsiniz. Yakından da gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz çok güzel oldu. Kıyır kıyır ağızda dağılan, üstelik uzun süre bayatlamayan tuzlu kurabiye tarifidir. Ben bu şekilde kurabiyelerimi derin dondurucuda uzun süre muhafaza edebiliyorum. Kurabiyelerimi buzdolabı kaplarının içerisine yerleştirerek sıkıca paketliyorum. Sonrasında buzdolabı kokusu almasın diye mutlaka streç filmi de sarıyorum. O şekilde derin dondurucuda muhafaza ediyorum. Bu şekilde 8-9 ay boyunca derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Hiçbir şekilde kurabiyelerinizde bir şey olmaz. Tadından da farklılık oluşturmaz. Önemli olan sıkıca kapandığından emin olmanız. Çünkü buzdolabının kokusu kurabiyenin içerisine sinmemeli. Bu şekilde 7-8 ay boyunca buzdolabında, derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Aniden gelen misafirleriniz için de oda sıcaklığına kurabiyeleriniz geldikten sonra sunum yapabilirsiniz. Şimdi yakından sizlere ne kadar kıyır olduğunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kıyır kıyır kum gibi dağılan bir kurabiye tarifidir. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Gün aşırı yepyeni tariflerimi kanalımda sizler için paylaşıyorum. Anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yepyeni tariflerimi ilk siz görmüş olacaksınız. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videomu ve tarifimi beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazarsanız böylelikle sohbet etmiş oluruz. Bir sonraki yepyeni tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.